Yemin ederim gıdık mıdık yok. Burası
Gıdığım.
Gıdın yok yaz.
simsiyah gözüküyor.
Tamam.
Bak nasıl yok.
Ha burada olabilir. Ben normal hayatımızda bir gıdık yok demedim.
<laughs> Hayatımızda.
Orada gıdık yok dedim.
Hani o an yok demek istedim.
Hani o an yok dedim. Ben bir gıdığın olmamasını öyle şey yapmadım.
Tamam. Tamam anlat bakayım.
Neyse. Mayonez, ketçap, Ömer. Onu zaten biliyorsun. Ömer'e de mi isim koy? Ömer'e de sana da isim koyalım mı? İyice.
Ömer desene amına koyayım bana. Ben buradayım zaten. Kime ne sıkıntısı oldu?
Ben niye öyle gibiyim?
Makyajın etkisi bence.
Hiçbir şey anlamayacak.
Evet. Mayonez, ketçap, tamam mı? Mayonezle ketçap çok geç geldiler.
Canım patso çekti. Ketçap mayonez.
Katibos.
Ketçapla mayonez.
Mayonezle ketçap çok geç geldiler. Biz yukarı çıkarken Ömer'le hani size 4 kişiyiz dedik ki inatla ben 3 dedi 4 dedim ya.
Bir şey anlamamanız gerek. Anlattıklarım ilerleyin.
Ondan sonra 2 kişiyiz demişiz ve 2 kişi oturmuşuz.
Konser bayağı güzeldi.
2 kişi içiyoruz Ömer'le.
Siz tamamen ketçapla mayonez sildiniz hayatınızdan.
Ketçapla Ömer'i sildim.
<laughs> Ben 3 beyaz ışık kullanmıyorum artık ketçap mayoneze
Kullanmıyorum.
Biz şekerle onu tüketmiyoruz.
dair.
Sadece hardal. Evet.
Tamam dur.
Hardal'dan nefret ederim bu arada.
Hardal bu olsun.
Ben niye Ömer değilim de Hardal'ım?
Ömer de hardal.
Hardalsın işte. Ama konu anlaşılmasın diye.
Uyumlu olur.
Şu an Hardal olduğunu anladılar Ömer'in zaten.
İzlemezler ki videoyu. Olabilir.
Arkadaşlar size bir itiraf. Dinlemesene ya. Ben sadece
Sonra mayonezle ketçap geliyor. Bok kaldık ortada, iki kişilik masada.
Ne
Yanlara hep sandalye çekelim dedi. Kadın dedi ki tamam dedi, sandalye çekebilirsiniz, sandalyemiz var.
bazılarını izliyorum. Dikkatimi çekiyorsam kendi olduklarım hayranlıkla izliyorum.
Ama dedi siz buraya sandalye çekerseniz biz de tam böyle ortadayız, tamam mı?
Böyle yemek falan yiyor oluyorum.
Yanlara öbür taraflara geçemeyiz dedi.
Açıyorum kendim. Bir de son videoda şunu fark
Evet.
Ondan sonra biz de çok mantıklı geldi Ömer'le bize.
ettim. Bugün Ali'ne de bahsettim.
Tamam dedik, okey yani. Ömer'le okey oldu biz buna.
Avrupa Anadolu konusunda fazla inatlaşmışım.
Ondan sonra Elif de okey oldu.
Alim ben bunu doğru mu tutuyorum?
Yani düzgün tutuyorsun. Doğru tutuyorsun böyle, böyle, böyle doğru tutuyorsun.
Doğru tutuyormuş. Tamam.
Ondan sonra
Öğrenmişim bir şeyler. Neyse son videoda anladım ki biraz fazla düşünüyorum.
kadın bize böyle dedi. Ondan sonra dedi ki ne yapabiliriz dedik, Ömer sordu.
Şimdi bir konu tartışmışız.
Ondan sonra kadın dedi ki aşağı insin arkadaşlarınız mayonezle ketçap.
Üstüne konu kapanmış. Ben buraya bakıp aynı konuyu tekrar açmışım.
4 kişilik masa beklesinler. 4 kişilik masa ayarlanınca yukarı çıksınlar. Sizi de oraya geçirelim, 4 kişi oturun.
Overthinking, love bombing, ghostlighting bir
Max 10 dakika, hadi 15 dakika bekleyecekler.
Biranız kaldı mı öyle?
şeyler.
Biramız falan duruyor masamız. Hayır, mayonezle ketçap aşağı inecek, biz oturacağız.
Ha.
Ya mayonez ketçap niye aşağı iniyor?
Öyle dedin ya, mayonezle ketçap aşağı insin 10 dakika beklesin dedin ya.
He ben bunu sundum evet.
Evet.
4 kişilik masa açılana kadar.
Aynen.
Yok aşağı inip 4 kişilik sıraya girsinler dedim.
4 kişilik sıraya girecekler. Ki bu arada biz de Ömer'le sırada durduk. Hani bugün durduğumuzdan daha fazla durduk. Hatta bayağı fazla
Siz bugün sıra mı
Biz bugün durmadık ki.
durmadık bile. Direkt aldılar.
Direkt girdik.
Biz sırada durduk Ömer. 10-15 dakika durduk.
O gün durduk, o gün 10 dakika bekledik.
Durduk canım, ben arkadaşlarımla karşılaştım falan.
2 kişilik yer için.
Neyse ondan sonra dediler ki aşağıda sıraya girer misiniz dedi Ömer.
Nasıl gıdım Ömer?
Hani bir 10 dakika bekleyeceksin diye.
<laughs>
Bu arada bir kere daha ben çok şey yap, oraları kes.
Keserim, ismi keserim. Mayonez okey oldu. Mayonez benim arkadaşım bu arada.
Ketçap mayonez artık birbirine girdi.
Tamam mı?
Tamam.
Mayonez okey oldu.
Ketçap da arkadaş.
Ketçap bir anda.
Ketçap mayonezin manitası.
Ya sen ketçapı hiç tanımıyorsun.
Ketçap mayonezi. Hayır. Ketçapı tanıyorum.
Onun sayesinde.
Ketçapla sergiye gittim 2 kere. 2 gün.
Aa.
Tamam da onun sayesinde tanıyorsun.
Onun sayesinde tanıyorum. Mayonez benim arkadaşım. Benimle hiç alakası olmayacak bir tip yani.
Neyse ondan sonra... <laughs>
<laughs> Doğa poz kesiyor.
Yeter artık psikolojim. Ketçap bir anda bir bağırmaya başladı Doğa. Ama bak hayal edemeyeceğim bir bağırtı değil mi?
Yo, hayal edilebilir de cringe olacağım bir bağırtı.
Ay çok kötü bir bağırtı.
Neden?
Yani ben hayal etmek istemem.
Ben dedi böyle. <laughs> Ben dedi niye sıra masaya vurdun diye elini.
<laughs>
Gerçekten.
<laughs>
Evet, masaya vurdu elini. Baya Kemal Kılıçdaroğlu videosu vardı ya.
Ne dedi? Ben buradayım.
Buradayım. <laughs>
<laughs> Buradayım ben, buradayım.
Geliyorum. Gerçekten geliyorum dedi.
Neyse. Ne dedi? Ben dedi sıra beklemem. Böyle ne sıra?
Mayonez dedi ki ben de aşağıda 45 dakika sıra beklemem.
45 dakika demedi be.
45 dakika dedi hayatım. Biz dedi size yukarı çıkarken 4 kişilik masa istediğimizi söylüyorsak yukarıda tekrar niye söyleyelim dedi.
Söylemedik.
Biz söylemedik bu arada. Şöyle kadın dedi ki, kadın dedi ki yukarı.
Tabi de o konuda şöyle kadın. İlk önce adam geldi bir tane güvenlik. Dedi ki size de aşağıda sıra 4 kişi olduğunu söylediniz mi?
Evet.
Evet.
Alin evet dedi. Ben o sırada sustum kaldım.
Tabii evet diyeceğim.
Ben biraz refleks bak evet dedim yani.
Sonra başka biri geliyor diyor ki siz aşağıda söylediniz mi?
Aynı şey.
Alin yine evet. Başka biri geliyor yine evet.
6 kere evet dedim ben.
Ben de evet demeye başladım.
<laughs> O da evet dedi.
Bizim 4 kişi olduğumuzu söyle. Ben de inandım.
Onların ısrarla sorması niye?
<laughs> O inandı. Ben 2 kere evet deyince Ömer 3.
Ama biz bizim yalan söylediğimizi bildiğimiz için, yani ben bildiğim için son gelen güvenliğe dedim ki tamam dedim anlıyorum.
evet dedi.
Arkadaşlarımız insin, o yüzden böyle bir şey sussun.
Evet. Biz üzüldük Ömer'le.
Konu kapansın diye yani.
Biz üzüldük çünkü hani bizim hatamız. Ama
Zorluk oldu
Bizim
şöyle söyleyeyim.
tabii.
yalanımız yani bayağı. İnşallah izlemezler.
Bizim yalanımız ama şöyle söyleyeyim. Biz bir kere...
Ya bunun sahipleri izlerse?
Ay öyle bir şey olmaz. Biz bir kere inşallah izlerler de videom izlenmiş olur yani. Demek ki 1000 kişi falan.
Alınmayız mekanı.
Bak biz normalde bir kere dedik 4 kişi olduğumuzu.
Ama görüşler.
Ne zaman?
Kapıda dedik bir kere.
Demedim.
Ama adam ikinciyi bize sorduğunda 2 kişi yukarı...
Ben hiç 4 demedim.
Ben dedim. Kapıda dedik bir kere dedik ama şöyle.
Ben onu da bilmiyorum.
Senin de bugün oradayken ne oldu ya? Adam bizi 3 kişi gördü. 3 kişiler dedi yukarıya. Ben de direkt düzelttim. 4 dedim tekrardan. 4 deyip tekrar düzelttim.
O gün de öyle bir şey oldu.
O gün biz 4 deyip düzeltmedik.
Ama 2 kişi 4 kişi sırası. Geçen de hatırlıyor musun? Önümüzde bir kişi vardı 6 kişi için.
Evet.
Yani 6 kişilik yer istiyor bir kişi.
Evet yani o biraz kafa karıştırıcı oluyor. Telefonla masadaydım. Masadan telefonla aldı. Bir ışığımı çekti gitti resmen.
O sırada giderken güvenlik de buna böyle yapıyor. Bu mekana bir daha giremezsin. Diğerine de giremezsin.
Ama ya korku filmine döndü iyice yani bizim ortam.
Orta herkes bize bakıyor.
Herkes bize bakıyor, biz ortadayız.
Ben o sırada biramı içip mısır yiyorum.
Hala bira içiyor.
Ne yapacağım ben?
Ben hayatımda böyle şokta kaldım. Sonra mayonez de pıtır pıtır aşağı indi. Ondan sonra beni arıyor. Çıkacak mısınız kanka, başka mekanda gidecek miyiz?
Size ASMR canlı.
Ya arkadaşım bir bira 38 lira orada. Ben niye başka mekanda 100 lira vereyim?
Elimizde daha
Ya elimizde zaten biramız.
Şşş, 38 deyince neresi olduğu anlaşılıyor. Buraya biple.
Bir bira çok ucuz.
çok ucuz. <laughs> Bu mekanda bayağı ucuz.
Ucuz bir bira aynı. Kadına dedi ki giderken gitsin şimdi dedi burada 100 lira versin dedi Kadıköy'de biraya.
Aynen çok çok ucuz. Evet gitsin başka bir yerde 100 lira versin.
Hak ediyor dedi.
Biz çok kötü olduk bu arada. Ben dedim ki Ömer'e, ben dedim gideceğim.
Bizim olduğumuz yerde bira 90 liraydı bu arada arkadaşlar.
Özür dileyeceğim kadına hani. Ama rezil olduk yani. Ben yer yarasa yerin dibine girsin diye bekliyorum yani kendimi. Kadına gittim dedim ki böyle böyle dedim.
Biz oturduk Ali'ne diyoruz ne yapacağız falan filan.
Evet.
Kadınla konuşsak mı? Ben mi konuşalım? Ali tamam ben gidiyorum dedi, kalktı bir de.
Evet. Ben çok üzüldüm ama.
Evet.
Çünkü biz yalan söyledik bir başta 4 kişi söyledik diye falan.
Alin yalan söyledi.
Ben <laughs> ama refleks olarak söyledim.
Ama kaç?
Korktum o an. Hani 2 desem bizi çıkartacaklar.
İki de sen indireceklerdi, bu tatsızlık da yaşanmayacak. Diğer ikisini.
Mayonez o zaman bana diyecekti ki sen niye 4 diye çıkmadın yukarı?
Benim düşüncem şuydu. Biz iki oturalım, onlar gelince tekrar aşağı inip tekrar dört kişi sıraya girecek. Olay buydu. Onların yukarı çıkması saçmaydı arkadaşlarımız var diye. Onlar gelince biz aşağı inecektik.
Ha, sen böyle bir şey düşündün mü lan, doğru söyle.
Vallahi düşündüm. Veya onlar dört kişilik girecekti. Biz taşınacaktık onların yanına.
Onların 4 kişilik girmesi yine yavrum aynı olaya denk geliyor, anladın mı?
Neyse olan oldu. Yukarı çıkmayacaklar. Bu çocuk yukarı geldi, masaya oturamadı, sinirlendi gitti ya. Sen diyecektin kanka iki kişilik sıraya girin. İşte dört kişilik sıraya girin.
Ona da sinirlenirdi bu.
O zaman siktirsin gitsin.
<laughs> Bu sefer de kapıda sıkıntı çıkartırdı bu.
Aptal ya.
Kapıda sıkıntı çıkarttı. Bana diyor ki mayonez çıkacak mısınız? Yok kanka dedim, çıkmayacağız. Yani Ömer'e dedim rezil oldum yani, hani arkadaşlarımı
Hı.
Oha gözlerime bakın.
tanıştıracağım diye getirtti. Yani çağırdım sizi.
Evet.
Tamam dedim, sen benim çok yakın arkadaşımsın ama hani dedim rezil oldum yani dedim.
Nazar.
Belki şey olsun, şekerpare.
<laughs> Balık burger olsun.
<laughs> Şey <laughs> balık
Ketçap, mayonez, hardal, şekerpare.
Barbekü, barbekü.
olsun ilahi. Barbekü olsun.
Tamam.
Barbekü severim.
Barbekü.
DM.
Barbekü. Bak kardeşim mi?
<laughs> Manitası mı var?
Var.
Tam biple artık o zaman yani.
Barbekü ya anlattım. Barbekü şey diyor. Kanka diyor ben utancımdan hani ölürdüm herhalde diyor orada utancımdan. O kadar utandım yani.
Oha.
Çünkü niye öyle bir hareket? Çok çocukçaydı. Kimse yapmaz bu hareketi. Böyle hani böyle bir şey oldum. Nasıl ya?
Hayır, orada sıra bekleyeceğiniz o sadece onlara özel bir muamele.
Şu an ben bayağı, bu arada ben barbeküyle ben buluştum. Perşembe günü. Çok uzun zamandır görmüyordum barbeküyü. Bir tek mayonez var zannediyordum. Bilmiyorum.
O günden sonra.
Ketçaba karşı. Bu arada mayonezin ketçaba nasıl katlandığına da inanamıyorum. Mayonez...
Bir an mı bitti anlamadık.
Ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Ne geliyor? <laughs>
Bu senin galerinde umarım hani şey hazırda değil.
Aa, ne galerisi uygulama indirdim şimdi.
Şaka mı bu çocuk ya?
Aa, atıp duruyor ya.
<laughs> Bu işsizliği şaka mı?
Başka ne var?
Kola var mı?
Oh köpüklü köpüklü bakın.
Vah fakirlik, vah öğrencilik hayatı. <laughs>
Bu arada çok ucuza aldık.
App Store'da ücretsiz arkadaşlar.
Ay içiyor resmen.
<laughs> Başka ne var bakalım?
Ay çüş.
Sen mayonez yerine isim söylediğinde geğirsen ya.
Beer, light beer. Coffee var. Milk var.
Light beer var burada bak mesela.
Chocolate milk. Kola var. Kola deneyelim mi? Aa paralıymış.
Arkadaşlar bir tek bira parasız.
70 liraymış. Ucuz. Bütün içecekler 70 lira.
Mutluyduk belki. Hala mutluyuz ya sonra. <laughs> Bakın bize Doğa ne yaptı, ne yaptı bize Doğa menemen yaptı.
Hala bilekliklerimiz duruyor.
Aslında ne yaptığımı falan anlatacağım ama o kadar ses var ki burada. Full Drangert oynuyorlar. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama anlatayım ben. Sabah Ömer'in okuluna geldim. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Ömer'in okuluna geldim sabah. Sınava girmek için, çünkü bizim sınavımızı MacBook kabul etmiyor. O yüzden buraya geldim. Burada sınava girdim. Yani bir 3 saat sınavdayım sadece. Başka da hiçbir şey yapmadım zaten. Şu an yeni çıktım. Öyle her yerim tutulmuş durumda. Klasiko sınav sabahı videosu bu sefer yok. Bu sefer çünkü koştur koştur okula geldim. Bir tane çocuk şey yapıyordu. Konuşamıyorum da şu an. Siz söyleyin onu. Heykel yapıyordu böyle duvara. Onu çekecektim de utandım, çekemedim.
Azaltırım.
Biz çok güzel bir şey çıkarız.
Bence de.
Şimdi aceleyle yaparsak ne bileyim.
Acele işe şeytan karışır.
Hayır şeytanın da ne bileyim sonra geri dönüp
İçimize sinmiyor.
Bakın hem de bir poşet böyle çilek aldım ya. Bir de kiraz aldım. Bakın bu da böyle çok güzel. Şimdi çileklerin yarısını yıkadım. Kirazları bugün yemeyiz diye düşünüyorum. Yıkamayacağım. Çok uzun zamandır bakın bir aydır falan canım tatlı bir şeyde hep böyle çilek, kiraz, yazın karpuz, hep meyve çekiyor. Ve bu çok hoşuma gidiyor. O yüzden tatlı bir şey canım çektiğinde çikolata almak yerine gidiyorum. Bunlardan alıyorum. Çok seviyorum. Çileği çok seviyorum. Gerçekten çilek beni o kadar mutlu ediyor ki fark etmişsinizdir zaten <laughs> videolarda. Öyle şimdi yıkadım. Durun hatta göstereyim. Böyle sudalar şu an. Yiyeceğim biraz daha. Yıkadım. Ve bunu izliyorum. <laughs> Böyle giyindim. Şimdi Ömer için çıktı almaya gideceğim. Umarım geç kalmamışımdır. Bir tık geç kaldım gibi.
Gözlüğümü çıkartıp da göstereyim mi? İlk defa ikimiz de düzgün çıkıyoruz.
Merhaba. Mağaradan selamlar.
Gerçekten mağara gezisi gibi ya.
Kozyatağı biraz mağaraya benziyor. Neyse.
Ne var abi?
Bence Türkiye alışmadı.
Eyüp Sultan alıştı be.
Eyüp Sultan alıştı.
Teyzelerin yüzüne baka baka ben şey yapıyorum.
Mağara.
Buraya mı Eyüp? Ayıp ama.
Arkadaşlar metroya geldik. Çok üzgünüm çünkü kulaklığım yok. Ali'ni dinlemek zorunda kalacağım.
Ne oldu? <laughs> Sen ne anlatıyorsun?
Sen ne anlatıyorsun be abi abla? Gerçekten mağara. Finallerim bitti.
Şey de böyle vezneciler.
Bu arada finallerim bitti bitti diyorum da benim cuma günü bir tane daha teslimim var.
Haberin olsun.
Ama en kolay.
Ne teslim edeceksin gene ya?
Çizim. Arkadaşlar öyle şeyler yaşandı ki. Bunu niye size anlatayım? Anlatmayacağım o yüzden. Ama çok talihsiz olaylar yaşandı.
Ne talihsiz yaşandı?
Su dökülmesi ve bilgisayarıma su döküldü.
Aa. İnanılmaz ama uğraşsanız dökemezsiniz.
Ondan önceki daha da komik bence. Su atmış benim.
Küpler mi? Abi küpler çok komik gerçekten.
Ben böyleyim. Canım sıkılınca yürüyorum. Canım sıkılınca duruyorum. Tek yön Kadıköy.
Konuşmuyorsun sen bugün.
Konuştum, duymadın mı?
Hayır, ne konuştun? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
<laughs> Ne anlatıyor?
Sen neler daha konuşuyorsun?
O biraz içmem lazım onun için.
<laughs>
İnşallah 8 vagondur, 8 vagon. Oha ne bu kalabalık.
Kreş dağılmış, kreş dağılmış.
Kampa gelmişler. Su çekebilir miyim gizlice?
Geç çekersin.
Gel. Benim yanıma gelmen lazım. Açılman lazım değil.
Hayır, ortadan boşluk bıraktım.
Merhaba arkadaşlar. Yarışmaya başvuruyorum. Formu attılar.
Gerçekten başvuruyor.
Beraber okuyalım ve...
Deli çünkü. Hızlı oku bak.
Niye?
Metro geliyor.
Metroda konuşuruz.
Tamam.
Utanma yok. Şimdi adım, soyadım, doğum tarihimi, mesleğimi biliyorsunuz.
Evet, biliyorsunuz.
Aslen nereli olduğumu biliyorsunuz.
Biliyorsunuz.
Nerede yaşıyorum biliyorsunuz. Fındıklı. Boyum kilom 1.87'ye 75.
Bogota. Sen buradan Instagram adresini verelim de bari bir işe yarasın.
Ömer X Pehlivan. İlgi alanlarım. Fotoğraf çekmek. Bira içmek.
İlgi alanı bira içmek.
Sus bu arada 5 tane 10 tane sayarım.
Mobilya çizmek ilgi alanı.
Kendimde sevdiğim ve sevmediğim özellikler. Kendimde sevmediğim özellikler merhametli ve affedici bir insan olmam.
İyi dinleyin lütfen. Ay, bu benim sevmediğin özelliğim seninle ilgili.
Sevmediğim. İşte benim de sevmediğim.
Seni de mi? Ha, helal olsun.
İşte bu.
Ha.
Sevdiğim özelliğimse sadık olmam.
Şeytan gelse dese ki Ömer beni ne olur affet, affeder bu. <laughs> Gerizekalı keriz.
Affederim. Öyle bir malım.
<laughs> Ama öylesin.
Sen hadi oradan be.
Öylesin Ömer. Aa, bomboş.
Niye acaba?
Biz konuşuruz.
Salı günü saat 10'da Kadıköy'e gidiyorum.
Saat. Olsun.
Sen kesin bu videoya gizlice bir şey söyledin. Ben ekleyeceğim ama.
Söylediğim bir şey söyledim. Sana söylediğim bir şey söyledim ama gizlice söyledim.
Ha tamam. Niye <laughs> böyle bir şey? Ha, bana söylediğin bir şey. Ha diğeri pardon tabii bana söylemediğim bir şeydi diğeri. Doğru. Doğru.
Ay,
Evet.
gerçekten.
<laughs>
Bir de bu. Aa, benim
Çok kötü kokuyor.
ayakkabım da. Neyse, kendime sevmediğim burnum çok hassas.
Sevmediğin özelliğimi bu. Burnun rahatsız.
Yaklaştım. Şaşırtıcı bir yeteneğim var mı? Bence yok. Sence var mı?
Sen dilini falan döndürebiliyor musun?
Maksimum.
Onu yapamıyorum ben.
Yok.
Vallahi yapamıyorum.
Ya dene bakayım.
Yapamıyorum hemen.
Bunu yapamıyor musun?
Yapamıyorum. Kaç kere daha söylemem lazım.
Bunu yapamıyor musun? Yapamıyor musun? Neyse. Bugüne kadar size hayal kırıklığına uğratan ya da unutamadığınız üzücü bir olay yaşadınız mı? Aga be. Anne hangisi birini söyleyebilirim ki videoda?
Seni üzücü, anlatabileceğin üzücü bir olay söyle bana. Anlatabileceğin.
Yok. Şimdi bir kere ben üzüldüysem o konu çok özel ve hassastır. Çünkü ben kolay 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 kırılan, üzülen bir insan değilim.
Evet.
Hayal kırıklığına uğrattıysa beni ben gerçekten kimseye anlatamam yani.
Seni hayal kırıklığına uğratan biri var mı ki? Sevgililerini geç.
Sevgilim olmayanlar da al.
Kim hayal kırıklığına uğrattı seni ya?
Dalga mı geçiyor?
Hayır.
Gelecek istasyon Yeni Safra. Next station Yeni Safra.
Ha.
Sevgilim mi o gerizekalı?
Evet.
Ruh hastası.
<laughs> Yeterince eğer 1000 kere söylerseniz olur.
Gerçek bir hastası. Yok artık istemiyorum. Bugüne kadar başınıza gelen en ilginç ya da eğlenceli olayı bizimle paylaşır mısınız?
En ilginç olay, ben de düşünüyorum.
En ilginç olay şey olabilir. 7-8 yaşındayken Murat Dalkılıç'la fotoğraf çekilemediğim için ağlamam.
Bunu bana nasıl söylemezsin, o kadar benimle dalga geçtiğini, fotoğraf çekilemedim diye üzüldüğünü.
Ama 8 yaşındaydım.
Hem de Murat Dalkılıç'a rezillik.
7-8.
İnsan 2 yaşında bile üzülmez buna.
Ama o zaman, hayır, o zaman ben Murat Dalkılıç'mış, yokmuş, varmış.
Sen ünlü olmasına üzüldün.
Ünlü Cunda'daydı.
Okey.
Hayır, o zamanlar ben şey sokakta ünlülerle fotoğraf. Ama bir sürü ünlüyle fotoğrafı vardı.
Bu bir Ayvalıklı özelliği bu arada.
Bir tanesi 9 yaşındayken magazin sitesi, magazine mail atmışım.
Ünlü fetiş var Ayvalıklıların.
Şu ünlü şu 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 restoranda görüntülendi diye.
Şaka yapıyorsun.
Yani 10 yaşında.
Görüntülendi ama gazeteci.
Ne yapıyorsun sen 10 yaşında?
Aa, Şaşırtıcı olay. Benim mesela ayak parmağımda tırnağım koptu.
Ağlamam Ne? Ayak tırnağım da parmağımda.
Evet, benim tırnaklarım koptu. Ellerimde de ya, ayaklarımda da. Şu tırnağım koptu. Sağ baş parmağım koptu ayağımda. Bir de şu.
Niye
Hayır hayatım, kapıya sıkıştı koptu.
Ayak.
Ayakta kapı çarptı koptu.
Aa,
Hatta bu da koptu. Sandalye düştü kreşteyken. Benim öyle bir belam var.
tırnaklarım biraz hassas.
Evet.
Bir gününüz nasıl geçiyor? Uyanıyorum, güneş selamlıyorum, fındıklıyım.
<laughs> Ormana selam.
Orman havası alıyorum. Saate göre değişiyor. Sabah 8'de hayata küfrediyorum. Saat 12'de ise yine küfrediyorum.
Küfredersin. 2'den sonra.
Gelecek istasyon Göztepe.
Son eğer evde kahvaltı bir şey yoksa ki muhtemelen yiyeceğim bir şey yoktur.
Yok.
Hiçbir şey yemiyorum kahvaltı. Kahve yapıyorum.
Kaçta sen kahvaltı yapıyorsun?
Kahvaltı yapmıyorum. Yapamıyorum. Neyse kahve yapıyorum. Soğuk kahve. Sonra onun için 3 sigarayla bir üstüne cila.
Göztepe.
2 bon. Bir seni kız.
2 Bounty ve bir Snickers. Neyse ondan sonra ödevime dersime göre bir günüm sadece ödev yapmakla geçiyor. <laughs> Benim hocalar yüksek not versin veya bilmem.
Hayır ya, saçmalamayın.
Ödevim varsa ödev yapıyorum. Okula gitmem gerekiyorsa okula gidiyorum. Gitmem gerekmiyorsa birine yazıyorum ya da biri bana yazıyor.
Gitmen gerek. Ha, dışarı çıkmak için.
Evet ya evde durmamak için.
Ha. Ha, okey. Birine yazıyorum, biri bana yazıyor deyince.
Bir günüm böyle geçiyor. Ya ben birine bir arkadaşım yazıyor ya da bir arkadaşım bana yazıyor.
Tamam. Aşk hayatından bahsediyorsun zannettik hepimiz.
Yok kimse zannetmiyor.
Ben ve izleyicilerim bile zannettik.
Daha önce başka bir yarışma programına katıldınız mı? Katıldıysanız hangi yarışma? Kim milyoner olmak ister?
Katılmak üzereydi. Katılmadım hayatım sana.
Sana ya.
Aa.
YouTube'a kim milyoner olmak ister hayatta
Ama doğru hatırlıyorum değil mi? Katılmaya çalıştı, olmadı.
Ya aradılar, istediler, İstanbul'da yeni. Yarışmaya neden katılmak istiyorsunuz?
Bu soru cevabı bende yok.
Çünkü sıkıldım. Eğlence arıyorum.
Evet.
Eğlenceli bir yarışma. Çok eğlenceli ve renkli bir yarışmaydı.
Ne olduğunu hala anlamadım.
Balon patlatma işte, balon cebinde balon patlatıyor.
Bu kadar.
Şey bu kadar.
500 bin lira verecekler.
Yok, balon patlayınca vermezler. Kendimi göreceğim.
İstasyonda aktarma yapabilirsiniz.
Bismillah.
Next station Ünalan. Change for Metrobus line.
Ay kıpkırmızı olmuş gözlerim.
Çok da uzun değilmiş bu arada sorular. Şu an bakınca yarına kadar gönderin
Ne zamana kadar yollaman gerekiyormuş?
Ünalan.
yazmış. Ben de hemen göndereceğim. Tamam gönder.
Bugün mü konuştun?
Evet. Benim bir şey yapmam lazım.
Fark ettim.
Uyumadan önce bir yarışmaya başladım. Uyusun. Dur saç spreyi sıkıp geleyim.
Saç spreyini sıkıp geleceksin gecenin kaçında.
Bir saniye. Saçlarıma bak.
Ne oldu ya bol gibi.
Önümü gör.
Yeni mi açtın Ömer?
Yok açacağım şimdi.
Ben merak ediyorum. <laughs>
Dur. Aç.
Açmadım daha, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sanırım şapka takmak.
Ay yoğurt kokuyor, meyveli yoğurt.
Kokusu evet, meyveli yoğurt kokuyor.
Hüptirik hüptirik. Hüptirik vallahi bak yoğurt gibi tadı.
Red Bull.
Red Bull. Bira gibi değil. Çok iyi. Seslerini niye çıkarmıyorlar, kuz gibi oturdular. Hep açık kalsın mı susuyorlar?
Konuşmak ister misiniz?
Videoda mıyız kanka?
Konuşuyor.
İşte denize gidince açılır.
Videoda mıyız şu anda?
Evet.
Denize gidince.
<laughs> Evet.
<laughs> Kıyamam aşkım ya. Nasıl yorum yaptı.
Bence denize gidince içilecek bir bira.
Evet çok iyi bak.
Tadı
Çok iyi söylemiş biliyor musun Ceren?
aşırı Red Bull'a benziyor.
Evet soğuk. Çok güzel.
Ve bira tadı yok yani. Bira içmeye korkuyorsanız
Gündüz 12'den önce içilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Becks'ten sonra sıfır yani böyle. Meyve suyu kapi.
bomboş bir içerik.
Kaç para bu?
20
20.
İyi gene ama.
20 lira mı? Oo, çok ucuz.
iyi ama ufak.
Ama
Arkadaşlar Red Bull daha pahalı mantıken.
33'lük.
Eğer tadı Red Bull gibiyse bu içilir.
Evet ha Red Bull gibiyse bu alınır bu arada kesinlikle.
Evet. Çok doğru.
Çok mantıklıydı.
Dört kafa birleşince bayağı mantıklı bir yorum yaptım. Fiyat performans.
Biz ama cenazeden katılım gösteriyoruz herhalde.
Benim tişörtüm ondan.
Evet. Niye bu kadar?
rolleri değişti.
Sen beyaz giydin diye biz bugün böyle giyindik.
Evet.
<laughs> Neyse bye.